Evet takipçilerim, bunun içine pudra koydum. Şurada bakın. Dökeyim bari bir saniye. Açmam lazım. Durun, ilk önce içini göstereceğim size. Oh, elimde pudra oldu. <laughs> Bakın şöyle içi. Durun, yakınlaştırayım ama.
Adam gibi açık da diyorum da. Adam gibi açık olsun. Adam gibi insan Allah'ım ondan karşısına.
Yasladım babam benim.
Ben yedi yirmi dört saat size dua ediyorum ya. Ya ben sizi görmüyorum. Siz uzaktasınız. Mustafa sen Melike kadar olamıyorsun biliyor musun?
Şöyle.
Bak sen hiçbir şey Oğlum bak sen hiçbir şey bir gün yolda götürme.
Buraya buraya Bakın.
Bak sen bir sene oldu görev alalı.
Ama pudra oldu.
Yaptım.
Neyse. Şimdi evet. Uf, leş gibi pudra kokuyor. Bir şey kokuyor işte, bunun içi kokuyor, bu boşta. Biz şimdi gezmeye gideceğiz. Oh. Döküyorum. İlk önce yüzüm için, cildim için. Bakın döktüm. Kendime ait pudra. Döktüm. Ay. Şimdi yüzüme serpiştim. Bakım günü bugün bizim. Bakın ilk önce yüz cildimiz. Birazcık. Of,
Sen arabayı her yere sürüklüyorsun bak. Rabbim sana bir kapı açmış ama güzel değerlendirmesini bilmiyorsun oğlum. Vallahi bilmiyorsun billahi bak. Bilmiyorum.
Bakım günümüz tamamlanmak üzere. Şimdi yüzümüze normal çeşme suyundan. Şöyle uzaktan sıkayım. Neyse. Oh. Havlu olmam lazım. Bakın şeyimi yapıyorum bir saniye. Evet takipçilerim, ikinci bakımımız video bitiyor. Diğer bakım videosuna geçeceğiz. O sırada ben sıkayım şunu diye bekliyorum. Bu da el kolonyamız. Lan olmuyor. Süre bitiyor lan. Şunu da sıkayım.